Bu ne yapıyor orada ya? Loli'min sulu kent, su, sulu kent ne ya? Sukulentleri hepsini tek tek özenle saksılara yerleştirdim. Umarım tutarlar. Bu küllük benim değil dostlarım. Gelen içen misafirlerim oluyor onlar için. Ben sigara falan içmiyorum. Bilginiz olsun. <laughs> Sorarsanız. Bu arada Zuzu yatağın altında. Ne yapıyorsun Bıdık? Ne yapıyorsun annem? Orada bir şey yapıyorsun ama ne yapıyorsun anlamadım. Ne oldu? Ne yapıyorsun sen? He? <laughs> Temizliyor.
Terliğimin birini alıp götürmüşler. Benim Zuzu da muz kabuğuna bayılır. Ben o muzu atarım şeye, e, toprağa, çiçek diplerine falan çok faydalıdır. Bahçemden bir domates kopardım. Her yer çok dağınık. Bulamadım hala bir derdime derman olacak bir yardımcı. Yok. Maalesef yok buralarda. Herkes yoğun. Rüzgar sesi. Benim horoz ötüyor. Yukarıdaki horoz da ötüyor. Konuşuyorlar herhalde. Bir takipçim çok hızlı çeviriyorsun demiş, yorum atmış. Ben de o kadar yavaş çevirmeye çalışıyorum ki şu telefonu. Doğru söylüyorlar aslında. Nar çiçeği. Ay canım benim. Durmadan çiçek açıyor ama bir türlü nar verdiği yok. Bilen var mı? Varsa yazsın.
Kendi kendine çıkan domateslerim. Şunu koparıp yiyesim geldi ama nasıl geçeceğim? Şu bazen tavukları salıyorum da buraya girmesinler diye. Şöyle düşmeden geçebilirsem hop. Oh, çileğim de olmuş bir tane. Hemen hop. Onu böyle dalından koparıp yiyeyim gari. Çok olmamış olsa bile tadı güzeldir. Tozunu alıyoruz. Ağzımıza atıyoruz. Be. Ay bu ne be? Hmm, iğrenç bir şeydi. Ay anlamadım niye öyleydi. Bu attım çöpe. Ağzımdan attım. Ay. Allah Allah. Hiç suyu yoktu. Kupkuru bir şeydi. Anlamadım niye. Hmm. Bunlar kendi kendine çıkan domateslerim dostlarım. <laughs> Ondan mı tadı tuzu yok anlamadım vallahi. Evet, şu eriklerim de ne zaman moraracak? Mürdüm eriğim. Kedi mahvediyor bunun gövdesini ya. Çok sinirleniyorum bu kediye. Zarar veriyor. Evet. Lavantalarıma bakalım mı? Hepsi açtı. Bunları toplamam gerekiyor. Nasıl güzel kokuyor yanına gelince. Hele şuna aşığım. Çok seviyorum bunu maşallah. Buna çok güzel böyle bir şey saksı almak istiyorum. Toprak saksı büyük, uzun, ona ekip böyle şuraya koyup sarkıtmak istiyorum. Çok güzel bir şey, çok. Maşallah. Her dalı vermiş. Oo. Maşallah, subhanallah. Sinameki ağacı bir sürü çiçek verdi, tomurcukları. Bu arada begonvilim öldü demiştik ya, bakın maşallah subhanallah. Kocaman oldu. Büyüyor. Yakında verir çiçeklerini. İnşallah beni de Rabbim bir mucizesiyle yeniden yeşertir.
<laughs> Bazı takipçilerim Kaliforniya evleri gibi eviniz çok güzel demiş. Bilmiyorum Kaliforniya evlerini. Ay, ne ezdim öyle, cırt dedi bir şey ezdim. Ha, toplarını ezmişim köpeklerin. Melisa da kocaman oldu. Şemsiyeden yukarı doğru çıkıverir gari. Aslında bu şemsiyenin yerini değiştirmem lazım. Ama işte güçlü bir, kuvvetli biri lazım. Tek başıma yapmama imkan yok. Evet, dağınık bahçem bu kadar bugünlük canlarım. Evet, gidip meyvelerimi yiyebilirim artık. Bitirmişler bunlar da yemeklerini. Emel'imle kahve içmiştik, fincanlarımız. Kokulu kokulu öpüyorum Seda Sayan gibi. <laughs> Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.